Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
İyidir. Sen nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bayramınızı kutluyorum. Belediye başkanı olarak ne yapmak istersin?
Okulumuzda voleybol kulesi yapmak isterim. Ee, ve ayrıca erkek arkadaşlarımız için de futbol kalesi yapabiliriz.
Telefon gel.
Telefonumuz çalıyor.
Atatürk İlkokulu'nun düzenlenmesini istiyorum. Perşembe günü okulumuza geldiğinde beni bulabilirsiniz. Kolay gelsin. Teşekkürler. Çocukların e, yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. E, bu bayramda umarım herkes çok mutlu olur. Çocuklar eğlenir. Aileler de mutluluklarını görüp onlar da eğlenirler. Yani, e, yerlere çöp atmamalıyız. E, yayalar yaya kurallarına, e, sürücüler ise sürücü kurallarına dikkat etmeliler.